Fizyolog Ben Libet çok meşhur deneyler yaptı.
Named Ben Libet did some very famous experiments.
Beyin ameliyatı olan hastaların kafa derileri altına lokal anesteziyle kafa tasları açılır.
What uh, Libet did was study patients who were having neurosurgery on their brains, with their brains exposed, while they were awake.
Uyanıktırlar ve beyinleri açıktadır.
They were given a local anesthetic to numb the area of the, of the skull and scalp to access their brain.
Bu şekilde insanlarla konuşabilirler. Libet'in yaptığı şuydu.
And they were awake, and, and Ben would uh, talk to these people.
Küçük parmaklarını uyarıp duyusal kortekste ilgili bölgedeki tepkiye bakıyor, bunu elektrikle kaydediyor, sonra da hastaya uyarı hissedip hissetmediğini soruyordu.
So, for example, what he did was he would stimulate their little finger and look at the part of the sensory cortex on the opposite side that was related to that, record from it electrically, and ask the patient when he or she felt the stimulus on the little finger.
Ayrıca korteksin bu bölümünü de uyarıyordu.
And he would also stimulate at that particular area of the cortex.
Şöyle düşünebilirsiniz. Küçük parmağı uyardığınızda bunun korteksin diğer tarafına gitmesi bir süre alır.
Now, what you would think would be that if you stimulate the little finger, it takes a finite period of time to get to the opposite side of the cortex, so the patient would report it a fraction of a second later after the stimulus.
Böylece hasta uyarıdan kısa bir süre sonra bunu bildirecektir. Korteksi doğrudan uyarırsanız hasta bunu hemen bildirecektir.
And when you stimulate it directly, the patient would report it immediately.
Ama bunun tam tersi oldu.
He found just the opposite. When you stimulated the little finger, the patient felt it immediately, and when he stimulated directly in the cortex, there was a delay.
Küçük parmağı uyarınca hasta hemen hissediyor ve korteksi uyardığında ise gecikme oluyordu. Deneyi tekrar tekrar yaptıktan sonra Libet beynin bilgiyi bir şekilde zamanda geriye yansıttığı sonucuna vardı.
After sorting through all the data and repeating this over and over, Libet came to the conclusion that somehow the brain was projecting information backwards in time, so that it did take a finite amount of time to get to the sensory cortex, but the brain projected it backwards in time so that the conscious perception was that the stimulus was felt when the pinch actually occurred.
Duyusal kortekse ulaşması bir süre alıyordu ama beyin bunu zamanla geriye yansıtıyordu. Böylece bilinç uyarıyı çimdiklendiği anda algılayabiliyordu.
There have been some studies which have shown that when people are beginning to move a hand or, or beginning to say something, that there's actually activity in the brain in certain nerve cells of the brain, even before they become consciously aware of what they're trying to do.
Bazı araştırmalarda görüldü ki insan elini oynatmaya veya bir şey söylemeye başlarken daha ne yapmaya çalıştığının bilincinde bile değilken beyinde belli sinir hücrelerinden bazı etkinlikler oluyor.
I know it seems to me that I have to do things and then decide a fraction of a second later what to do, but I've already done
Yani sanki önce yapıyorum, bir an sonra karar veriyorum ama zaten yapmışım.
Geç kaldım.
Zamanda geriye gidebilirsin. Sorun ne? Unutma, o boş.
Tüm bunları nereden biliyorsun?
Doktor Kuantum çizgi romanını okurum. Herkes çocuk işi zanneder ama gerçek olduğunu biliyorum. Sahada sihrimi böyle yapıyorum.
Demek ki bize okulda öğretilenler işin aslı değilmiş. Ve duyularımız bize oyun oynuyor. İnsan merak ediyor. İçinde bulunduğumuz bu gerçeklik de nedir? Kuantum fiziği yalnızca bilgi dalgaları diyor. Buna inanıyor muyum? Aa, umarım. Evet.
Sahada sihrimi böyle yapıyorum.
Evet. Harika çocuğu daima tek geçerim.
Doktor Kuantum herkeste var diyor. Herkes bunu yapıyor. Sürekli olarak yapıyoruz. Her baktığımızda yapıyoruz.
Ah, işte buradayız. Bütün kuantum acayipliklerinin büyük babası. Kötü şöhretli çifte yarık deneyi. Deneyi anlamak için önce parçacıkların ya da küçük madde toplarının nasıl davrandığını görmeliyiz çocuklar. Örneğin küçük bir bilyeyi ekrana rastgele sıkarsak, arka duvarda izleri görürsünüz. Yarıktan geçer ve çarparlar. Şimdi ikinci bir yarık eklersek, sağ tarafta ikinci bir iz görmeyi bekleriz, öyle değil mi?
Şimdi bir de dalgalara bakalım. Dalgalar yarığa çarpar ve yayılarak arka duvara vurur. En kuvvetli yeri yarığın tam arkasıdır. İşte ekrandaki parlak ışık bu yoğunluğu gösteriyor. Bu bilyelerin yaptığı çizgiye benziyor. Fakat ikinci bir yarık ekleyince başka bir şey oluyor. Bir dalganın tepesi diğerinin dibiyle çakıştığında birbirlerini götürürler. Şimdi arka duvarda bir girişme modeli oluştu. Tepeler kesişince en yoğun parlak çizgiler birbirlerini götürünce hiçbir şey yok. Yani iki yarıktan madde sıktığımızda şunu elde ediyoruz. İki iz bandı. Dalgalarla ise birçok banttan oluşan bir girişme modeli. İşte burada. Şimdiye kadar her şey yolunda. Şimdi kuantuma gidelim. Elektron mini minnacık bir madde parçası. Minik bir bilye gibi. Şimdi tek bir yarıktan sıkalım. Tıpkı bilye gibi davranıyor. Tek bant oluştu. Öyleyse bu parçacıkları iki yarıktan sıksak, bilyeler gibi iki bandımız olur. Öyle değil mi? Ne? Bir girişme modeli. Yarıktan elektron sıktık, yani madde parçacıkları. Ama şeklimiz dalgalar gibi oldu. Bilyeler gibi değil. Ama nasıl? Nasıl olur da madde parçaları dalga gibi girişme oluşturur? Bu çok anlamsız. Ama fizikçiler akıllıdır. Belki de parçacıklar birbirlerine çarpıyor ve bu şekil oluşuyordur diye düşündüler. Ve elektronları tek tek atmaya karar verdiler. Birbirlerine karışmaları mümkün değildi. Ama bir saat sonra aynı girişme modeli belirdi. Sonuç kaçınılmazdı. Elektron parçacık olarak çıkıp potansiyeller dalgasına dönüşüp her iki yarıktan geçip kendisiyle girişiyor ve duvara parçacık gibi çarpıyordu. Matematiksel olarak daha da garip. Her iki yarıktan geçiyor ve hiçbirinden geçmiyor. Birinden geçiyor ve ötekinden de geçiyor. İşte tüm bu olasılıklar birbiriyle süper konumdadır. Ama fizikçiler büsbütün şaşkına dönmüştü. İyice yakından bakıp hangi yarıktan geçtiğini görmek istediler.
Geçtiği yolu görmek için yarığın başına bir ölçüm cihazı koydular ve ateş ettiler. <laughs> Ama kuantum dünyası hayal edilebileceklerden çok daha gizemliydi. Onlar gözleyince elektron yine küçük bir bilye gibi davrandı. İki bant modeli oluştu. Çoklu girişme bandı değil. Ölçme ya da geçtiği yarığı gözlemleme ikisinden değil, sadece birinden geçmesi demekti. Elektron farklı davranmaya karar verdi. Sanki izlendiğinin farkındaydı. Ve işte tam bu noktada fizikçiler kuantumun garip yok dünyasına adım attı. Madde nedir? Bilye mi, dalga mı? Ve ne dalgası? Ayrıca gözlemcinin bütün bunlarla ilgisi ne? Gözlemci yalnızca gözleyerek dalga fonksiyonunu çökertti.
Biz her zaman gözlemciyiz. Ama bazen olaylarla öyle özdeşleşiyoruz ki gözlemci vasfını yitiriyoruz. İşte maddecinin aklı burada karışıyor. Gözlemci olmadan yapabileceğimizi zannediyoruz. Bu yanlış.
Veriler gösteriyor ki nesne denilen şey aslında orada diye adlandırdıklarımızın basitleştirilmiş bir yaftası. Parçacık ya da her neredeyse atom ve atom altına baktığımızda bulduğumuz şu. Ona nasıl ve ne ile baktığımıza göre gözlediğimiz şeyin özelliği değişim gösteriyor.
O gözlemci midir? Kuantum parçacıklarının bu kaçık, acayip dünyasını anlamakta bu kadar müşkül olan kişi gözlemci midir? Hala gözlemci olduğu söylenebilir mi? Kuantum alanına gidip gözleyen ve katman katman çözen bilim adamlarının çabaları asla yadsınamaz. Onların hepsi gözlemciydi. Ama biri bile alanın her noktasında kesin olarak anlaşılmamaktadır. Çünkü çünkü bu alanı matematiksel olarak farklı açılardan algılıyorlar. Çok farklı açılardan.
Bir de kuantum mekaniğinde gözlemci olarak dünyaya nasıl bağlanabileceğimiz konusu var. Evet, nasıl bağlanabileceğimizi bilmiyoruz. Kendimize tanımladığımız bu fiziksel sistemin bir başka parçası gibi mi davranmalıyız, bunu bilemiyoruz. Kuantum mekaniği yapmanın bildiğimiz tek yolu şu.
Gözlemciyi tanımladığımız sistemin dışında tutmak. Sistemin içine koyduğunuz an paradokslar ortaya çıkıyor. Şöyle şeyler söylüyoruz. Kitap ne yapıyorsa kuantum mekaniğiyle yapıyor ve ben bunu görüyorum çünkü buradayım. Ama cümlenin ikinci kısmını kurcalamasan iyi olur çünkü ona kuantum mekaniği uyguladığında bozulacaktır. Bu yüzden fiziksel sistemlerle ilgili iki tür yasa vardır. Biri siz bakmazken, diğeri de siz bakarken uygulananlar. Ama bu gerçekten de çılgınlık.
O halde bilinçli bir gözlemcinin sonuca ulaşmasını matematikle açıklamamız mümkün olmayacak. Bunun matematiksel bir formülü yok. Ölçüm cihazları kaydediyor. İşte orada artık teypte kayıtlı derler. Ama denklemin bir tarafını unutuyorsunuz. Birinin teybe bakması gerekiyor. Ve biri bakana kadar o aslında kayıt bile edilmemiştir.
Bakmadığımızda olasılık dalgaları vardır. Baktığınızda ise deneyim parçacıkları.
Evet, bakın yani size şöyle açıklayayım. Bizim katı bildiğimiz parçacık aslında süper konumdadır. Olası konumların saçılmış dalgası. Her an bunların hepsindedir. Siz baktığınız anda bu konumlardan sadece bir tanesine bürünür.
Bakın örneğin şöyle durumlar düşünebiliriz. Hareket denklemleri bir basketbol topunun dalga fonksiyonunun bütün sahaya eşdeğer yayıldığını öngörebilir. Ama bunun nasıl görüneceğini asla bilemiyoruz. Kuantum mekaniği yasalarına göre bu durumda basketbol topu nerede diye sormak bile saçma olacaktır. Çünkü bütün sahaya yayılmış bir basket topuyla ilgili böyle bir soru sormak mantıksal açıdan beş rakamının medeni halini sormakla aynı şeydir. E, ne demek istediğimi anlatabildiğimi umarım. Yani böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman yanıtı bilmediğiniz anlamına gelmiyor. Beş rakamının evli ya da bekar olup olmadığını bilemezsiniz. Aslında bilirsiniz, evli falan değildir ama bunu sormak bile uygunsuzdur. Çünkü ortada bir gerçek var. O gerçek de şudur. Beş rakamının medeni hali olmaz. Beş rakamına böyle bir açıdan yaklaşamazsınız. Bununla benzer bir şekilde dalga fonksiyonu sahaya eşdeğer yayılan basketbol topunun da sorgulanabilecek bir konumu yoktur. O halde sorunu ortaya şöyle koyabiliriz. Yani ölçüm sorununun zorluğu şuradadır. Schrödinger denkleminden söz edeceğim. Schrödinger denkleminin öngörüsüne karşın laboratuvarda oluşturduğumuz bazı koşullarda basket toplarının nerede olduklarıyla ilgili aslında son derece anlamlı bir sorunun bile sorulamayacağı bu gibi hallere girebilir. Yine de şunu söylemeliyim ki sahaya her baktığımızda İstisnasız olarak orada veya şurada ya da burada bir top görürüz, öyle değil mi? Basketbol topunu nerededir diye sormanın bile anlamsız olduğu bir ortamda görmek yerine bir yerde sahada bir tek top görmemiz bu hareket denkleminin açıkça ihlalidir. Evet, işte tam da burada ne oluyor? Ölçüm problemi ortaya çıkıyor. Ölçüm problemi işte budur. Ve bununla baş etmenin değişik yolları vardır.
Gözlediğinizde bir şey olur. Gözlemezken hiçbir şey olmaz.
Süper kahramanlar süper konumu kullanır. Ama dünya gerçeğin potansiyelidir. Tabii biz seçene kadar. Kahramanlar istediklerini seçer. Aynı anda birçok yerde olur, birçok olasılığı deneyimlerler ve bire dönerler. Soru şu. Tavşan deliğinde ne kadar inmek istiyorsun?
Aklınız bilinçaltınızda birçok olasılık yaratır. Olasılıkların süper konumları bilinçaltımızdadır. Farklarında olabilirsiniz ama bence onlar olasılıkların süper konumundadırlar ve bir süre sonra birine veya diğerine çökerler.
Bu kesinlikle geleceğe dair bir plan. Kendinin ötesinde bir düşünce.
İyi atış.
Ama tüm kuantum acayipliklerinin ata babası dolanıklıktır. Zamanın tersine simetrisi zaman kavramımızı nasıl yıkarsa, dolanıklık da uzay kavramımızı yıkar. Birlikte yaratılan iki şey dolanıktır. İki elektron. Birini evrenin öteki tarafına gönderelim. Şimdi birine bir şey yapın ve diğeri anında cevap verir. Anında. Ya iletişim sonsuz hızlı gerçekleşiyor ya da gerçekte hala bağlılar. Yani dolanıklar. Ve büyük patlama anında her